Merhaba. üç çarpı üç, dört çarpı dört Sudoku setlerimiz çok sevildi. Şimdi beş çarpı beş ve altı çarpı altı Sudoku kitaplarımız çıktı. Şöyle göstereyim. Önceki videomuzda bu Sudokular nasıl çözülüyor? Sudoku niçin konsantrasyonu artırıyor, zekayı geliştiriyor? Çocuklarda matematiksel düşünme becerilerini, problem çözme becerilerini niye geliştiriyor? Niye diğer bulmaca türlerine göre bilim adamlarının tavsiye ettiği, nörologların tavsiye ettiği bulmaca türü Sudoku? Çünkü tekrar yok, ezber yok. Her bir sayfada yeni bir problem tipi var. Bunları ayrıntılı olarak anlatmıştık. O yüzden üç çarpı üç ve dört çarpı dört Sudoku videolarında izlemenizi öneririm. Hatta bir öğretmeniniz olarak çocuklar Sudoku'ya önce ilk setimizden başlamalı, ardından bunlara geçmeli. Çünkü niye? bir, iki, üç, dört, beş, yani beşe beşli bir Sudoku bu. Ve bu ise altıya altılı bir Sudoku. Burada tabii çocuklar için aynen o dörtlü Sudoku'larda anlattığımız gibi bu eksik olan nesneler satırda, satırda bir defa olacak. Sütunda bir defa olacak. Ayrıca bölge içinde de bir defa olacak. Bunları ayrıntısıyla anlatmıştık ilk videoda. Bu kitabımız ilk setlere göre biraz daha zor, biraz daha dikkat istiyor. Ama çocuklar Sudoku'yu çok seviyorlar. Özellikle stickerlarının kendiliğinden sökülüyor olması rahat bir şekilde bu etkinliklerin çocuklar tarafından yapılmasını sağlıyor. İşte bu altı çarpı altı Sudoku'nun son kitabı. Gayet güzel etkinlikler. İfade ettiğim üzere buraya dikkat edin lütfen. Çoğu Sudoku kitabında, çocuklar için kitaplarda şu bölge konusuna uyulmuyor. O zaman yani sadece bu limon sıkacağı satırda bir defa, evet, sütunda bir defa. Bakın burada sütunda da olduğu için buraya gelmez bu. Mesela buraya gelebilir mi? Limon sıkacağı arkadan söküp takabilir miyiz? Hayır, çünkü satırda var. Peki buraya gelebilir mi? Gelemez. Bakın burada var. Buraya gelebilir mi? Hayır, gelemez. Buraya gelebilir mi? Evet, gelebilir. Niye? Bakın sütunda yok, satırda yok, limon sıkacağı hiçbir yerde yok. O zaman buraya limon sıkacağını yapıştırabiliriz. Ama bir soru daha var. Bakın dikkat edin. Bölgede var mı? Bölgede de olmaması gerekiyor. O zaman diyebiliriz ki üç şeye dikkat ediyor çocuklar bu işi çözerken. Bir, yapıştıracağımız nesne sütunda var mı? Satırda var mı? Yani dikeyde ve yatayda var mı orada? Yok. Bakın burada yatayda olduğu için limon sıkacağı buraya koyamadık. Ama burada yatayda limon sıkacağı yok. Dikeyde de yok. Yetmiyor. Üçüncü soru. Bölgenin kendi içinde var mı? Bakın burada bir bölge var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bölge verilmiş. Bölgeleri gösterelim. İşte birçok kitapta bu bölgelere dikkat edilmiyor. O zaman da bu Sudoku değil, Latin karesi oluyor. Latin karesi ise Sudoku'ya başlangıç için yani üçlü ve dörtlü kitaplarda uygundur. Ama beşli ve altılı kitaplarda daha dikkatli, özenli Sudoku'yu bilen, Sudoku uzmanlığı, zeka oyunları yazarlığı yapmış Mustafa Kemal Yakın hocamızın yazmış olduğu bir kitaptır bu. Çok seveceğinizi, e, severek çözeceğinizi düşünüyorum. Bu rengarenk kitapları Umarım sizlere faydalı olmuştur. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.